Merhabalar. Fazinin İğnesinden YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Sevgili dostlarım, önümde kırmızı bir yazmam var. Sade kırmızı bir yazma. Çok güzel. Dokusu, rengi efsane arkadaşlar. Işıktan çok iyi anlaşılmıyor ama çok şahane bir rengi var. Kırmızı sevilen bir renk. Arkadaşlar sizinle harika bir model yapacağız. Hiç yapmadım o modeli ama sizinle yapacağız. Görseli bir harika arkadaşlar. Hemen inşallah yapım aşamasına geçelim. Ama yapım aşaması geçmeden önce kanalıma tamamen ücretsiz abone olarak bana destek verebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda Instagram hesabımdan Fazinin İğnesinden de takiplerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Sevgili arkadaşlar, zürafasını çektim ben. Bakın. Arkadaşlar iplerim suni ipek. Bunu belirteyim size. Söylememiş olabilirim. Suni ipekle çalışıyorum arkadaşlar. Bugün bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Şimdi bu kırmızıyı arkadan alayım. Böyle kenara doğru bize gölge yapmasın. Şimdi arkadaşlar iplerim bunlar. Bakın. Ben tesbih ucu da bunlarla çalışmıştım değerli arkadaşlar. Instagram hesabımdan sayfamda var arkadaşlar. Bunu buradan söyleyeyim. Şimdi modelimizin yapım aşamasına başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle orta boy bir pırpır yaptık. Sonra bir zürafa atladık. Zürafamızı bir tane atlayıp ikinciye battık. Buraya arkadaşlar küçük bir artırma yapalım böyle. Sizinle yapıyorum bu modeli. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Geriye geliyoruz. Geriye geliyoruz. Şöyle. Yine arkadaşlar bir pırpır yapalım buraya. Şöyle. Şimdi artırdığımız yere batalım arkadaşlar.
Artırdığımız yere böyle batalım. Şimdi bir daha artıralım aynı yerden. Şimdi tekrar geri gelelim. Bununla arkadaşlar 3 boyutlu güller çok güzel çalışılıyor arkadaşlar. Bu suni ipeklerle ince. Diğerleri gibi kalın değil. En azından benimkiler kalın değil. Bilmiyorum. Başka markalarla çalışmadım. Şimdi arkadaşlar böyle. Aynen. Şimdi üçüncü artırmayı yapalım. Diğer polyesterler gibi kaymıyor bu arkadaşlar. Şimdi sevgili dostlar, bakın 1, 2, 3, 4'e batıyoruz. Arkadaşlar 4'e batıyoruz. Birazcık bol bırakalım böyle ve sıkalım. Sonra arkadaşlar geliyoruz. Artırdığımız yere batıyoruz. Hemen geriye doğru batalım yine. Pırpırımızı yapalım. 4 tane pırpır yapacağız arkadaşlar. Bitireceğiz kenarını böyle. Şöyle sıkalım. Evet. Hiçbir şey yokmuş gibi buraya batıyoruz. Evet, artırma yerini. Bakın. Evet. Şimdi arkadaşlar burayı sık iğne yapa yapa aşağıya iniyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar polyestere alışan suni ipekle çalışması zor gibi ama hiç de öyle zannetmeyin. Polyesterle çalışmak daha zor. Çünkü onu sıkmak, naylon olduğu için kayması, şöyle bir şey diyeyim size. Arkadaşlar bunu buraya azıcık gözlemeli bıraktık sanki. Bunun böyle olmaması lazım. Çirkin durmasın diye. Aa, evet, uydurduk. Devam ediyoruz. Bunu arkadaşlar sıktığınız gibi kalıyor. Ama polyester öyle değil. Polyesteri iyi sıkmanız lazım. Çözülme ihtimali çok fazladır. Eğer güzel sıkmazsanız formu bozulabilir. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle birazcık elimizi düzeltelim. Şimdi arkadaşlar aşağıya inelim. Azıcık kırmızıyı ilerleteyim. Yine geleceğim arkadaşlar. Bayağı kırmızı görünüyor arkadaşlar. Arkadaşlar kırmızının altını bitirdim bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi krem rengini alalım. Ve krem rengini takalım arkadaşlar. Şöyle koyalım buraya. Sevgili dostlar. Başlayalım krem rengine de. Fazlalığını keselim. Arkadaşlar öncelikle şeyi belirtmek istiyorum. Yani bu suni ipeği ben oyada kullanmayı hiç sevmiyorum. Ama 3 boyutlulara efsane oluyor arkadaşlar. Oyada güzel durmadığını düşünüyorum. Sadece düşüncem tabi. Şimdi arkadaşlar bakın buraya 3 tane pırpır yapıyoruz. Gördük mü arkadaşlar? Renkleri çok güzel.
İpleri ayrılıyor. Suni ipi çalışırken. Evet, şimdi arkadaşlar bakın. Bunu böyle buradan taktık. Şimdi bakın 3 tane atlamıştık ya arkadaşlar. Üçüncü, ikinciye yani orta yere batıyoruz ve aynı işlemi tekrarlıyoruz. Şöyle. Şunu şöyle yapalım, daha iyi çalışalım. Böyle tutalım. 2 ve 3. Yine keselim ipimizi. Bakın arkadaşlar. Şöyle küçük küçük dokunalım. Sevgili dostlar bakın. Kırmızımı bitirdikten sonra yan tarafa geçerken aralarına birer tane zürafa bıraktım. Görüyorsunuz değil mi? Bunu da gözden kaçırmayalım arkadaşlar. Ben diğer renklerini atayım, inşallah geleyim. Evet sevgili arkadaşlar, bakın modelimi bitirdim. Güneş vurdu. Parıl parıl parladı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şöyle tutayım. Şöyle tutayım arkadaşlar. Aslında modelim şahane arkadaşlar. Fakat rengi biraz görünmüyor arkadaşlar. Ama sizlere bir tavsiyem, bunu çağla yeşiline yapın. Bunu kahverengiye yapın. Yani açık sütlü kahverengiye yapın. Oralarda renkleri şahane görünecek. Atıyorum ki yeşile kullandıysanız yazma zemininden rengini yapın. Daha koyu yeşilden pırpırlarını atın arkadaşlar. İnanılmaz güzel duracaktır. Tavsiye ediyorum. Çok gösterişli bir model. Modelimi bitirdim arkadaşlar. İnşallah hayırlısıyla tekrardan bir dahaki videomda görüşmek ümidiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.